Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir konudan bahsetmek istiyorum. Bizim şöyle bir düğmeli Examod switch dediğimiz cihazımız var. Bu işte Marea 2002 üstü Marea'larda, Brava'larda ya da başka Fiat arabalarda şöyle düğme fonksiyonunu çevirerek işte birinci mod motor, ikinci mod ikiye getirirsek airbag, üçüncü mod ABS şeklinde bağlanan bir cihaz bu. Ama şu sıralar o kadar çok Çin çakması var ki mesela bu da bir Çin çakması. Yani artık ayırt edemiyoruz. Çinliler bunun o kadar çok şeyini çıkarmışlar. Ve ikiye getirdiğimiz zaman airbag'e bağlanmıyor mesela. Tabi bu 3 pinli arabalar için geçerli değil. 2'ye getirdiğimiz zaman airbag'e bağlanmıyor. 3'e getirdiğimiz zaman ABS'ye bağlanmıyor. Şimdi bunu gönderdim arkadaşlar, bağlanamayınca tabii sıkıntı yaşıyoruz. Geri alıyorum. Yani buna şöyle bir çözüm ürettim ben. Şimdi bu cihazla bu cihaz aynı işlevi görüyor. Bu sadece onun düğmesiz modu. Biraz daha farklı çipi. Ama aynı işlevi görüyor. Tek farkı bunda düğme yok. Çeviremiyorsunuz. O yüzden ABS airbag bağlanmıyor. Şimdi ABS airbag bağlanmak için de mesela şu kırmızı soket çeviricidir. Pin yerlerini değiştirir. Airbag'e bağlatır arabayı. Bir de bunun yeşil olanı var. Yeşil olanı da ABS'ye bağlatır. Burada kırmızı yeşili düğmeler yapıyor sadece. Kırmızı soket yerine 2'ye getiriyorsunuz. Yeşil soket yerine 3'e getiriyorsunuz. Ama şu cihazımızın, düğmesiz cihazımızın ucuna bunu takarsanız, şu şekilde kullanırsanız ne oluyor? Airbag'e bağlanabiliyorsunuz. Liberty'lerde, Exclusive'lerde falan. Ya da Punto'larda falan. Mesela benim arabam Bravo biliyorsunuz. Yeşil soket istiyor airbag'e, ABS'ye bağlanırken. Peki bu soketler çok pahalı. Ne yapabiliriz? Bunların tanesi bana geliş zaten 250 lira civarı. Ben bunu size kaça vereceğim? <laughs> Veremeyeceğim haliyle. Çok pahalıya gelecek. İki tane almanız lazım. Hadi 300 alsanız 300, 300, 600 lira. Şu cihaz da şu an için 400-500 bandında. Etti size 1000 lirayı geçiyor. Bir kullanıcı için de 1000 lira az para değil arkadaşlar. Peki bunu biz ne yaptık? Şöyle bir çoklayıcı var. Bunun aslında amacı OBD2 çoklayıcı. Yani buradan arabaya taktığınız zaman iki tane cihaz bağlayabiliyorsunuz buna. Mantığı bu. Ama ben bunu ne yaptım? Bir ucunu kırmızı yaptım. Yani kırmızı soket pinlerini burada kabloları kesip birleştirerek birbirine bağlayarak pin değiştirici olaylarını kendim sağlamış oldum. Bu şekilde yani şöyle mesela şu şekilde takarsanız, bu şekilde takarsanız airbag'e bağlanacaksınız. Bu şekilde takarsanız ABS'ye bağlanacaksınız. Böyle bir formül ürettim kendimce. Şunun şu an Yapılmamış hali şu an internette satılıyor. Muhtemelen 200-300 bandında. Ben bunu kendim yapıyorum. Bakın şöyle birleştiriyorum pinleri. Hangi kablo hangi kablo gidecek, airbag, ABS neyse artık. Ona göre ayarlıyorum. Ve ben de bunu şu an için 300 bandında satıyorum. İlerleyen zamanda ne olur bilmiyorum ama şu an için böyle ve bu şekilde ne olmuş oluyor? 300 bu deseniz, 450 bu deseniz topladığınız zaman size 750'ye geliyor. Ama şu soketlerden iki tane alıp şöyle almaya kalktığınız zaman 1000 liraya geçecekti. Yani şu daha mantıklı geliyor bana şu an. Şu cihazlar düzene girene kadar en azından bunlar çünkü çok sıkıntı yaratmaya başladı. Şu şekilde set yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde Liberty'si olan arkadaşlar, Exclusive olan arkadaşlar, yani arabasına direkt OBD giriş olan arkadaşlar kullanabilecekler. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir formül bulduk. Umarım faydası olur. Herkese iyi günler diliyorum.